Merhaba sevgili arkadaşlar. Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi Genel Muhasebe Dersi 7. Ünitesi Alacaklar konusuyla birlikteyiz. Bugün ticari alacaklar konusunu, muhasebe kayıtlarını işleyeceğiz. Ticari alacaklar grubunda 120 alıcılar, alacak senetleri, alacak senetler reeskontu, verilen depozito teminatlar, şüpheli ticari alacaklar ve bunların reeskontu konusunu göreceğiz. Örneğin 5000 artı %10 KDV dahil olarak mal satışı yapılmış ise nasıl bir kayıt yapacağız? 120 alıcılar borçlu yazarak, 600 satışlar alacaklı ve 391 bu satıştan kaynaklanan KDV'sini de hesaplayarak ikisini alacaklı tarafa yazmış olduk. Bu kaydımızdır. Müşteriye ait 150 lira nakliye gideri işletme tarafından ödenmişse buradaki ödeme müşteri adına ödeme yapıldığı için alıcılar hesabına yazılmıştır ve kasadan da çıkış yaptık böylece. Müşteri borcunun 2000 liralık kısmını nakden ödemişse bu durumda kasaya 2000 lira giriş yaptı, borçlu tarafa yazdık kasayı ve alıcılardan da 2000 lira azalması olacağı için bunu da alacaklı tarafa yazdık. Müşteri daha önce satın aldığı 5000 artı %10 KDV tutarındaki malın yarısını iade etmişse bu durumda 610 satıştan iadeler hesabını kullanacağız. 610 satıştan iadeler borçlu taraf ve bunun KDV'si indirilecek KDV. 120 alıcılardan düşeceğiz bunun toplam değerini 120 alıcılar alacaklı tarafa yazmış olduk. Alacak senetleri yapılan satış karşılığında müşteriden 20.000 artı %10 tutarında bir senet, bir bono alınmışsa kaydımız şöyle olacaktır. Yaptığımız satıştan dolayı 600 satışlar alacaklı 20.000, bunun KDV'si 391 satışlarda kullandığımız KDV'dir. 2000 lira alacak tarafa yazdık. Toplam 22.000 lirasını 121 alacak senetlerini borçlu tarafa yazıyoruz. Bu şekilde kaydımızı yaptık. Müşteriden alınan, vadesinde tahsil edilemeyen kısa vadeli 22.000 liralık bir senet, toplam 24.000 liralık bir senetle değiştirilmişse, yani zamanında müşteri ödeyemediği ve buna bir vade farkı bırakılarak senet yenilendi. Bu durumda eski alacak senedine çıkış veriyoruz 22.000 liralık.
Ve buna 2000 liralık vade farkı dediğimiz 642 faiz gelirleri hesabına bunu yazıyoruz 2000 lira. Toplam yeni senedimiz, yeni alacak senedi 120 lira alacak senetleri 24.000 lira borçlu tarafa yazarak bu kaydımızı tamamlamış oluyoruz. Reeskont. Reeskont işlemi alacak senetlerini dönem sonunda hazırlanacak bilançoda peşin değerleriyle gösterilmesi için yapılır. Örneğin işletmede 40.000 liralık bir alacak senedi olsun. Dönem sonu envanterinde uygulanacak reeskont oranı da eğer %10 ise reeskont hesaplamamız şöyle olacak. Formülümüz ANT bölü 36.500 artı N çarpı T. Rakamlar yerine bıraktığımızda reeskont tutarını 487 lira 14 kuruş olarak hesaplamış oluyoruz. Bu 487 lira reeskont tutarıdır. Bir de senedin peşin değerini hesaplayalım. Senedin peşin değeri de 40.000 liralık toplam değerden bunu çıktığımızda 39.512 lira 86 kuruş senedin o günkü tasarruf veya peşin değeri olabilir diyoruz. Bu hesapladığımız reeskontu muhasebe kaydına dönüştürelim. 657 reeskont faiz giderleri borçlu, 122 alacak senetleri reeskont hesabı alacaklı olarak bu kaydımızı yapıyoruz. Verilen depozito ve teminatlar. Zaman zaman işletmeler yaptıkları işlemlerden dolayı bir takım teminatlar, depozitolar verirler. İşletme bir kamu ihalesine girmek için 5.000 lira teminat ödemiştir. İşletme ihaleyi kazanamamış, daha sonra teminatını geri almışsa burada iki kayıt yapalım. Birincisi ödeme kaydını yapalım. İlk ödeme kaydımızda 126 verilen depozito ve teminatlar borçlu tarafa yazdık ve kasadan çıktı 5.000 lira. İkinci kayıtta paramızı geri aldığımızdan dolayı kasaya para giriş yaptı. Kasayı borçlu tarafa yazdık ve 126'yı bu kez kapatıyoruz. 126 verilen depozito teminatlar alacaklı yazarak hesabı kapatmış oluyoruz. 128 şüpheli ticari alacaklar. İşletmenin cüzdanındaki 40.000 liralık bir senet vadesinde tahsil edilememiş, protesto edilmiş, daha sonra yasal takip girmişse dönem sonunda şüpheli ticari alacaklar için %40 oranında da karşılık ayrılmasına karar verildiğini varsayalım. Bu durumda iki kayıt yapacağız. Birincisinde 128 şüpheli ticari alacaklar borçlu, 121 normal alacak senetleri alacaklı yazıyoruz. Buradaki kastımız normal artık bu alacak senedi değildir. Bundan bunu çıkış yapıyoruz ve bunu şüpheli alacak olarak 128 nolu hesaba aktarma kaydımızdır. Bir de buna %40 oranında karşılık ayrılması kaydını yapalım. Burada karşılık gideri hesabını kullanmamız lazım. 654 karşılık giderleri borçlu ve 129 şüpheli ticari alacaklar karşılığını alacaklı yazarak bunu kaydımızı tamamlıyoruz.
Bir şüpheli alacak için aslında tek düze muhasebe sistemine göre %100'e kadar karşılık ayrılabilir. Ancak bu örneğimizde %40 ayrılmasına karar verilmişti. Biz de %40'ını hesapladık, yaptık. Takip eden dönemde şüpheli ticari alacak için 30 bin liranın tahsil edildiğini varsayalım. Şimdi kasamıza 30 bin lira giriş yapınca kasaya giriş yaptık. 30 bin lira borçlu tarafa yazdık. Ardından söz konusu 128 şüpheli ticari alacakları da kapatmamız lazım. Bunu kapatırken tabii ki 40 bin lira değerindeydi. Fakat bir de 129 biraz önce yaptığımız kayıt vardı. 129 şüpheli ticari alacaklar. Bunu da kapatmamız lazım çünkü ödeme yapıldı. Bu 16 bin liraydı. Bu ikisinin toplamı 46 bin. Ama şüpheli ticari alacaklar 40 bin. Aradaki fark 6 bin lirayı bu kez 644 konusu kalmayan karşılıklar hesabıyla hesabımızı denkleştirmiş oluyoruz. Burada da defteri kebir kayıtlarını göreceğiz. Bakın 100 kasaya 30 bin giriş yaptı. 128 şüpheli ticari alacakları artık kapattık. Borç alacak taraflarını kapattık. 129 açılmıştı. Bunu da kapattık. Çünkü artık senet bize ödendi. Ve fark olan 6 bin lira B tarafa yazdık. 644 konusu kalmayan karşılıklar hesabıyla kapatmış olduk. Bir mahkeme kararına istinaden tahsiline imkan kalmayan alacaklar değersiz alacak olur. Örneğin şüpheli ticari alacak hesabında kayıtlı tamamına karşılık ayrılmış olan 2500 liralık bir alacak mahkeme kararı ile tahsiline imkan kalmadığı belirlenmiş olsun. Ne yapacağız bu durumda? Böyle bir durumda değersiz hale gelen alacak kayıtlardan çıkarılması lazım. 129 şüpheli ticari alacaklar karşılığı 2500, 128 şüpheli ticari alacaklar 2500 alacaklı yaparak her iki tarafı da kapatmış oluyoruz. Diğer alacaklar grubunda şu hesaplar yer almaktadır. 131 ortaklardan alacaklar, 132 iştiraklerden alacaklar, 133 bağlı ortaklıklardan alacaklar, 135 personelden alacaklar, 136 diğer çeşitli alacaklar ve bunların reskont ve karşılık işlemlerini göreceğiz. 131 ortaklardan alacaklar. İşletme sahibinin özel işlemleri nedeniyle bir kuruma banka aracılığıyla 57.500 lira ödemiş olduğunu varsayalım. İşletme sahibi bu tutarı daha sonra işletmenin bankadaki hesabına geri ödeme yapmış olsun. İlk önce bankadan tabii para çıkış yaptı, 57.500 lira, bunu alacaklı tarafa yazıyoruz. Ne için ödeme yaptık? 131 ortaklardan alacaklar hesabına, bu hesaba yazdık. Çünkü özel bir gideri nedeniyle ödeme yapılmıştı. Daha sonra ortak ödemeyi yapınca 131 ortaklardan alacakları kapatıyor ve bankaya söz konusu 57.500 lirayı giriş yapıyoruz. Bu bankalar borçlu tarafa yazılıyor. İştiraklerden alacaklar. A firması iştiraki olan B şirketinden 70.000 liralık temettü geliri elde etmiş olsun.
Temettü gelirleri 640 iştiraklerden temettü gelirleri hesabında kullanılır. Bütün gelirler alacaklı tarafa yazılır, sağ tarafa. 132 iştiraklerden alacaklar borçlu ve 640 iştiraklerden temettü gelirleri alacaklı tarafa 70 bin lirayı ilk kaydımızda yaptık. Sonra bu paranın ödenmesi durumunda bankamıza para giriş yaptı 70 bin lira. Bankaya borçlu yazdık ve 132 nolu hesabı burada kapatıyoruz. Onu alacaklı tarafa yazarak kapatıyoruz. 133 bağlı ortaklıklardan alacaklar. İşletme bağlı ortaklığına 7 bin lira borç versin. Bağlı ortaklık işletmeye olan borcunu daha sonra nakden ödemiş olsun. Bu durumda yapacağımız kayıt şudur. 133 bağlı ortaklıklardan alacaklar hesabı borçlu ve 100 kasa alacaklı. Çünkü kasadan para çıkış yaptı, onu alacaklı yazdık. A tarafa yazdık, sağ tarafa. Daha sonra bağlı ortaklık bize parayı geri ödediğinde 100 kasaya para giriş yaptı ve bunu borçlu tarafa yazdık. 133 nolu hesabı da kapatarak hesabımızı tamamlamış oluyoruz. 135 personelden alacaklar. Kasa noksanı hesabına kaydedilen 500 lira nedeni dönem sonuna kadar bulunamamış olduğunu varsayıyoruz. Böyle bir hikaye. Noksan tutarının kasadan sorumlu personelden tahsiline karar verilmiş ve personel 500 TL'yi ödemiş olsun. Bu durumda yapacağımız kayıt şudur. Önce kasadaki noksanlık 500 lira belirlendiğinde 197 sayım tesellüm noksanları hesabını kullanırız. Bu alacaklı yazılır 500 lira. Borçlu tarafa ise personelden alacaklar, hani onu sorumlu tuttuğumuzdan dolayı 135 personelden alacaklar hesabına bunu yazdık. Eğer personel bunu ödediyse, ondan tahsil edildiyse 100 kasaya giriş yaptı 500 lira, bunu borçlu yazdık ve 135 personelden alacakları kapatıyoruz. Bu kayıtla hesabı da tamamlamış oluyoruz. 137 diğer alacak senetleri reeskontu. İşletmenin diğer alacaklar grubunda 50 bin liralık bir alacak senedi olduğunu varsayalım ve bunun için varsayalım ki 2200 liralık bir reeskont hesaplaması yapılmıştır. Yapacağımız kayıt şudur. 657 reeskont faiz giderleri borçlu, 137 diğer alacak senetleri reeskontu alacaklı 2200. Bu dönem sonu kaydıdır. 31 Aralık kaydıdır. İzleyen dönemde yani 1 Ocak'ta yapılacak kayıtta ise 137 diğer alacak senetleri borçlu, Diğer alacak senetleri reeskontu borçlu, 647 reeskont faiz gelirleri de alacaklı olarak hesabımızı tamamlarız. 138 şüpheli diğer alacaklar. İşletmenin işten ayrılan bir personelden tahsili gecikmiş olan 750 lira tutarındaki alacağı diğer şüpheli alacak hesabına aktarılmış olup ilgili dönem sonunda bu alacak için 375 lira karşılık ayrıldığını varsayalım. Bu durumda 138 şüpheli diğer alacaklar borçlu 750 lira, alacaklı tarafa da 136 diğer çeşitli alacaklar yazıyoruz. İlk kaydımız bu. 375 lirada karşılık ayrılması kaydımız var. Karşılık 654 karşılık giderleri hesabıyla olur. Ve bu aşamada borçlu yazılır. Bütün giderler borçlu yazıldığını daha önce söylemiştik. 654 karşılık giderleri borçlu tarafa 375 lira yazdık ve 139 şüpheli diğer alacak karşılığını alacaklı yazarak bu kaydımızda tamamlamış olduk. İzleyen dönemde varsayalım ki bu kişiden olan alacak 450 lira şeklinde tahsil edilmiş olsun. Yani kasamıza 450 lira para girdi. Bu durumda kasaya, borçlu tarafa yazıyoruz. Kasaya giriş yaptık 450 lira. Peki 139 nolu şüpheli ticari alacakları kapatacağız. 370, biraz önce o kaydı yapmıştık. 139 şüpheli ticari alacaklar 375 lira. 138 şüpheli diğer ticari alacaklar 750 liraydı. Bu ikisini topladığımızda 750'den fazla olduğunu görürüz. Aradaki fark 75 liradır. İşte bu da 644 konusu kalmayan karşılıklar. Yani biz aldığımız 450 liradan daha fazla karşılık ayırmışız. Ayırdığımız fazla karşılığı böylece bir tür düzeltme kaydıyla 644'e yazarak hesabı tamamlamış oluyoruz. Burada da defteri kebir kayıtlarını görüyoruz. Arkadaşlar kasaya 450 lira giriş yaptı. Borçlu tarafa yazdık. 136 diğer çeşitli alacaklar hesabı 750 liraydı. 138 nolu hesabı bakın borçlu ve alacak taraflarını kapattık. 654 karşılık giderleri 375 liraydı. 644 alacak tarafı 75 ve 139 nolu hesabında borçlu tarafı 375, alacak tarafını 375 yazarak hesabı tamamlamış oldu. Sevgili arkadaşlar, böylelikle ünitemizin sonuna geldik. Bir başka ünitede görüşmek dileğiyle, hoşça kalınız.